İnternet, telefon gibi aboneler için yazdım. Bunlar benim videomun altında abone ol yazıyor. Tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde de sayfanıza geliyor. Bakın bu demeci nasıl yazmışım. Bir gazeteci olarak ve tiyatrocu, oyuncu olarak oyun oynardım da gazeteci olarak bir demeci bakayım nasıl yazmışım. Bankalar, bunlar abonelerden haksızca fazlada para almalarının peşindeler. Abonelik bir ay veya 10 gün önceden kala bir mesajla haberdar etmeleri gerekmektedir. Haber vermeden son günü geçirdikten sonra fazladan geciktikten sonra haber veriyor fazladan haksızca gecikme faizi ile açma kapatma parasını almaları için geç haber veriyorlar. Onları Allah adaletine havale ediyorum. Onları Allah adaletine havale ediyorum. Doğalgaz, elektrik dahil ve bankalar da dahil ve bunların hepsini yüce adalete havale ediyorum. O adalet şaşmaz. Yüce adalet şaşmaz. Haksızca para almaları için Allah'a emanet ediyorum. Dürüstleri Allah'a emanet edin. Haksızca parayı alanlar bunun hesabı mahşerde Allah'a verecekler. Bunu yüce adalet şaşmaz. Burada yalancı şahit tutarsın, mahkemeleri yanıltırsın, davaları kazanırsın ama mahşerde senin organın sana şahittir. Orada hiçbir şey tutturamıyorsun. Onu da bil. Mahşerde bunun hesabını vereceksin. Yeryüzünde yalancı şahitle kazanırsın ama mahşerde organların sana şahittir. Onu orada film şeridi gibi gözün önüne sererler. Hesabını da verirsin. Yüce adalet şaşmaz. Bakın depremler oluyor, doğal afetler oluyor, bak katliamlar oluyor. Bir sürü kıyametin alamet belirtileri de tahmin ediyorum yaklaşıyor. Çünkü bu doğal afetler bayağı sık sık geliyor. Sık sık gelmesi Yani kıyametin alametinin belirtisi gibi hissediyorum. Neyse, o konular bizi aşıyor. Ancak Allah biliyor. Allah bizi affetsin. Hata eyledik, kusur eyledik. Allah'ım affı mağfiret senin şerefine sığındım. Sen beni affeyle ya Rabbim alemin. Amin. Bismillah. Amin. Benim bu videomun altında abone ol yazıyor. Tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Allah'a emanet olun. Ama başım dürüstlere başımın üstünde yeri var. Allah'a emanet olun. Herkese Allah'a emanet ediyorum. Dürüst olmayanları da Allah hidayet versin ki dürüst yolu bulsunlar. Allah'a emanet olun. Hepinizi, herkese Allah'a emanet ediyorum. Günahtır. Cehenneme azabını çekemezler. Çok zor. Ha, örnek vereyim bak. O yaktığın çay demlediğin ocak var ya. 5 dakika böyle elini o ateşin üstünde tut. Dayanabilir misin? Dayanamazsın. Mahşerde o ateşin içinde ah da dese, of da dese, oh da dese, ne dersen de o acıyı yaşayacaksın. O acıyı yaşamamak için burada tedbirli git. Bunu diyebilirim. Nefis büyük düşmandır. Şeytan ilahin büyük düşmandır. Onun için direnin. Direnin, o ateşe girmeyin. Benim bu videomun altında abone ol yazıyor. Tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Allah'a emanet olun.